Kur'an Mektebi Türkçe Mealli Kur'an-ı Kerim Videoları 99. Bölüm Bid'at ve Nefse Uymaktan Uzak Durmak Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurur. Dinde sonradan çıkarılan işlerden, uydurulan bid'atlardan uzak durun. Zira uydurulan her yenilik bid'at, ve her bidat sapıklıktır. Her sapıklık da cehennemdedir. Hazreti Ayşe radıyallahu anha Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den şöyle rivayet eder. Kim bu işimizde dinimizde olmayan yeni bir şey uydurursa o reddedilir, kabul edilmez. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurur benim sünnetime ve benden sonra da hidayet üzere olan Hulefâ-i Raşidi'nin sünnetine uyun. Bu hadisi şeriflerden açık bir şekilde anlaşılmaktadır ki kitap, sünnet ve imamların icmağına aykırı olarak dinde ihtas edilen her şey bid'attır ve merduttur. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurur. Kim hayırlı bir çığır açarsa bu kimse hem kendi amelinin ve hem de kıyamet gününe kadar onunla amel edenlerin sevabını aynen alır. Kim de kötü bir çığır açarsa bu kimseye hem kendi işinin günahı ve hem de kıyamet gününe kadar onu işleyenlerin günahı aynen gelir. Yüce Allah Celle Celaluhu şöyle buyurur. Şüphesiz bu benim dost doğru yolumdur. Buna uyun başka yollara uymayın. Zira o yollar sizi Allah'ın yolundan ayırır. İşte sakınmanız için Allah size bunları emretti. Katade rahmetullahi aleyh bu ayeti kerime hakkında şöyle der. Biliniz ki hak yol tektir ve temeli de hidayettir. İnsanları cennete ulaştırır. İblis de çok sayıda yan yollar ihtas etmiştir. Bunların temeli de dalalettir ve insanları cehenneme götürür. Abdullah bin Mesud radıyallahu anh Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den şöyle rivayet eder. Bir gün Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem bize toprak üzerinde bir yol çizdi ve buyurdu ki bu Allah'ın yoludur. Sonra çizdiği bu yolun sağında ve solunda çok yollar çizdi ve arkasından buyurdu ki bunlar da her birinin başında şeytanın bulunduğu sapık yollardır. Arkasından şu mealdeki ayeti okudu. Şüphesiz bu benim dosdoğru yolumdur. Buna uyun. Başka yollara uymayın. Zira o yollar sizi Allah'ın yolundan ayırır. İşte sakınmanız için Allah size bunları emretti. İbnu Abbas radiyallahu anh ayet-i kerimede geçen diğer yollar hakkında bunların hepsi de sapık yollardır der. İbnu Atiyye rahmetullahi aleyh şöyle der. Ayet-i kerimede geçen diğer yollar Yahudiler, Hristiyanlar, Mecusiler, diğer dinleri ve bunlara ilave olarak dinin emirleri konusunda haktan ayrılan, inat ve münakaşaya girişen bütün bid'at, dalalet sahiplerini ve hevasına uyanları içine alır. Bu gibilerinin ayaklarının kayması ve sapık inançlara kapılmaları her an mümkündür. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurur. Kim benim sünnetinden yüz çevirirse benden değildir. Yine Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdular ki hangi ümmet peygamberinden sonra dinde bir bid'at ortaya çıkarırsa buna karşılık mutlaka peygamberinin bir sünnetini terk ederler. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurur. Allah katında gökyüzü altında onun dışında tapılanlar arasında nefsin hevasına tapmaktan daha büyük bir günah yoktur. Yine Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurur. Şüpheniz olmasın ki sözlerin en hayırlısı Allah'ın kitabı ve yolların en hayırlısı da Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin yoludur. İşlerin en şerlisi sonradan olanlarıdır. Her bid'at dalalettir. Sizler hakkında en çok korktuğum şey midelerinizin ve cinsel organlarınızın şehvetlerine ve bir de saptırıcı hevalarınıza uymanızdır. Sonradan ortaya konan şeylerden sakın. Çünkü her sonradan konan sapıklıktır. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurur. Allahu Teala Celle Celaluhu bid'atını terk edinceye kadar bid'at sahibinin tövbesini kabul etmez. Yine Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurur. Allahu Teala Celle Celaluhu bid'at sahibinin namazını, haccını, umresini, cihadını, herhangi bir tasarrufunu ve tövbesini kabul etmez. Bunlar tereyağından kılın çıkması gibi İslam'dan çıkarlar. Ben sizleri gecesi tıpkı gündüz gibi olan aydınlık bir yol üzerinde bıraktım. Ancak helak olmuş kişiler bu yoldan sapar. Her amelin bir şevkli zamanı ve bir de zaafa düştüğü zamanı vardır. Kimin şevk ve gayreti sünnetime yönelik olursa hidayete ulaşır. Kimin gayreti bunun dışındakilere olursa o da helak olur. Ben ümmetim hakkında şu üç şeyden korkuyorum. Alimin ayağının kayması, hevaya tabi olma, zalim yönetimi. Bu hadisi şerifi Tırmızı birkaç yerde rivayet etmiştir. Oyun eğlence aletlerinden uzak durmak. İmam Bukhari Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den şöyle rivayet eder. Kim arkadaşına gel kumar oynayalım derse bu sözden dolayı sadaka versin. İmam Müslim Ebu Davud ve İbn-i Mace Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den şöyle rivayet eder kim tavla oyunu oynarsa elini domuz etine ve kanına bulamış gibi olur. İmam Ahmet ve diğerleri Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin şöyle buyurduğunu rivayet eder. Tavla oynayan ve sonra kalkıp namaza duran kişinin durumu tıpkı irin ve domuz kanı ile abdest alıp sonradan namaz kılan kişinin durumuna benzer. Yani diğer bir rivayette açık bir şekilde belirtildiği gibi bunların namazları kabul olunmaz. El-Beyhaki Yahya bin Kesir'den şöyle rivayet eder. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bir gün tavla oynayanlara uğradı ve onlara dedi ki kalpler eğlencede, eller işlemede, diller boş sözler. Eddeylemi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den şöyle rivayet eder. Şu kumar satranç, tavla ve buna benzer haram olan her türlü oyunları oynayan kimselere rastladığınız zaman onlara selam vermeyin. Eğer onlar selam verirlerse selamlarını almayın. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdular ki şu üç şey meysirdendir. Kumar, zar atmak ve hamamda ıslık çalmak. Hazreti Ali kerramallahu veçe satranç oynayanlar rastlar ve şu mealdeki ayeti okur. Şu karşısına geçip tapmakta olduğunuz heykeller de ne oluyor? Sonra der ki, Vallahi sizden birinizin eline kor ateşi alıp sönünceye kadar elinde tutması, bunlara dokunmasından daha hayırlıdır. Vallahi siz bundan başka bir iş için yaratıldınız. Yine Hazreti Ali Kerramallahu Veç'e şöyle der. Satranç oynayanlar insanların en çok yalan söyleyenleridir. Onları öldürmediği halde öldürdüm der. Ölmediği halde öldüm der. Ebu Musa el-Eş'ari radiyallahu anh der ki, Satrancı ancak günahkar kişiler oynar. Bilmelisin ki eğlence aletleri üç çeşittir. Haram olanlar, ud, tambur, düdük, davul ve zurna gibi şarkı söyleyenlere eşlik eden aletler. Mekruh olanlar, tek başına çalınmayıp şarkıcıyı coşturmak için çalınan zil ve kaval gibi aletler. Bunları şarkı ile birlikte çalmak mekruh, tek başına çalmak mekruh değildir. Mübah olanlar, bunlar şarkı maksadı dışında kullanılan, savaştaki uyarı borusu, savaş davulu, toplanma borusu gibi aletler ile ilan için kullanılan nikah esnasında çalınan def gibi aletlerdir. Kur'an Mektebi kanalımıza abone olarak ve videoları beğenerek bize destek olabilirsiniz.